Herkese yeniden merhabalar. Bugün günlerden 7 Aralık Pazar günüymüş. Şu an bilgisayardan baktım, bilmiyordum günlerin ne olduğunu ve benim 11-12'de sınavım var. Zaten söylemiştim. Ama ben ders çalışamıyorum. Bugün normalde 8'de kalkıp kütüphaneye gidecektim. Sonra çok soğuk geldi. Geri uyudum ve 11'de uyandım. Şu an saat 3 ve henüz 24 dakika çalışmışım. Bunun yarısından fazlası zaten kitapları çıkarmakla falan geçti. Ben de öyle olunca annem dışarı çıktı, mutfağa geçtim çalışmaya ama bir sorun çalışmak istiyor musun diye asla istemiyorum. Instagram'ı sileyim dedim. Şimdi YouTube Shorts izliyorum. Ben iflah olmaz bir insanım gerçekten. Hatta yeni bir diziye başladım Netflix'te falan. Bilmiyorum. Ne olacak benden ya. Bir de çok gerginim böyle. İzlerken de o gerginlik üstümde. Karışık olduğunun ve son gün hallolmayacağının da farkındayım ama bilmiyorum. Hiç böyle olmamıştım hayatım boyunca. Bu rahatlık <laughs> nereden geliyor ben de bilmiyorum ama çıkmışlar sorulacak gibi geliyor bana. Ben o yüzden çalışmıyorum arkadaşlar. Yoksa beni bilirsiniz yani. Bakın artık efekt, makyaj hiçbir şey etki etmiyor. Cildim direktmen stresten sivilce kusmaya başladı. Bir de yeni kreme başladım, akne kremine arkadaşlar. O beni mahvetti. Yani hiç olmayan yerlerimde bile sivilce çıkmaya başladı. Amacı kurutması değil mi? Niye kusturdu anlamadım sivilceyi. Her neyse. Ne çalıştığımı göstereyim. Dönem 3'lerden birisi not atmış şöyle. Ya gerçekten hiçbir şey anlamıyorum ya. Bu grafiklerin amacı ne? Kolorimetre diye bir konu işledik ama mantığını bile bilmiyorum. Ve bayağı da not varmış yani. 10 puanı buradan kazanacağımız için buraya iyi çalışmam lazım. Acil kısmından da böyle yaklaşık bir 10 tane falan slide varmış. Onlara bakacağım işte. Daha hiç bakmadım, başlamadım. Ne anlattığını bile bilmiyorum. Ama onu halledeceğim şimdi. Sonrasında önüme şunları aldım. Ve hala bunları okumadım. Yalan yok. Okurum diye düşünüyorum ama galiba okuyamadan sınava gireceğim ya. Vaktim kalmayacak gibi geldi. O yüzden bugün yapabildiğimi yapıp yarın kesin çıkmışlara başlayacağım bu şekilde. Arkadaşlar ben şimdi kapatıyorum. Belki şu an başlarsam günü kurtarabilirim diye düşünüyorum. Gün içinde sizi güncellemeye devam edeceğim ben. Evet arkadaşlar, çalışkan kız saçı da yaptığımıza göre artık çalışmaya başlayabilirim. Şimdilik dediğim gibi kapatıyorum. Yeniden merhabalar. Ben şimdi eve geleli bir saat falan oldu. Şu an 7,5 saat, ben 9'a kadar uyuyacağım çünkü çok kötü başım ağrıyor. Okulda derse 9.30'da başladım ve tam olarak 5.30 gibi falan bitirdim çalışmamı. Bayağı verimli geçti. Kronometreye göre 7 saat 20 dakika gibi bir süre çalışmışım. Yemek molası bile vermedim. O yüzden bayağı güzeldi yani. Toplamda 54 sayfa çalıştım ve çoğu yeri de ezberledim yani. Bu sınavdan daha yüksek alacağımı düşünüyorum. Ezberlemek istediğim föy 84 sayfaydı. 30 sayfam kaldı. Uyuyup uyandıktan sonra o kısımda enzimlermiş, kofaktörmüş kısımlarını tekrar zaten.
Oraları da ezberleyeceğim. Ardından da direktmen çıkmışlara başlayacağım arkadaşlar. Biraz geç kaldım ama güzel çalıştım bugün. Tipimin kusuruna bakmayın arkadaşlar. Zaten tarak bulacak halim bile yok şu anda. Direkt ben kafayı koyup yatacağım. Sonra görüşürüz. Yeniden selamlar. Hepinizi gece birden güncelliyorum. Şu anda çalışmaya başlayalı 1,5-2 saat arasında oldu. Biyokimyadayım hala. 61. sayfadayım. Buranın ezberini hemen yapıp fizyoloji kısımları falan var. Oralara başlayacağım ve yarın da kesin çıkmışları artık çözüyorum. Çarşamba günü laboratuvar dersim var. O gün de kütüphaneye gideceğim. Zaten her şeyi size gösteririm. Videoyu kapatmayı düşünmüyorum bu haftalık kurula kadar olan kısımda. Şimdilik ben devam ediyorum. Sonra görüşürüz. Salı gününün sabahından herkese merhabalar efendim. Ben şimdi önüme notlarımı aldım. Bunları hızlıca öğlene kadar tamamlayacağım. Öğlene kadar sürmez hatta. Yani 2-3'e kadar bitirmiş olurum. Çünkü çok fazla notum yok yani. Şuradan kaç kaldı? Ya sayfa sayısına bakmak çok büyük eziklik gibi geliyor farkındayım ama yetiştirip yetiştiremeyeceğimin farkına varmaya çalışıyorum. Bu 15 sayfa kaldı. Bu da bağımsız ilan etti. Neyse. Bir de şunlar vardı. Bunları hala okumadım bu arada. Ya ben çok azıcık da şeye güveniyorum. Yarın laboratuvar dersim var ve 8 ile 10 arasında gibi biter o. Sonrasında kütüphanede 5'e kadar çalışırım ben. O sırada da şu çıkmışları hala bitiririm herhalde. Eve geldikten sonraki aşamadaysa çok geç saatlere kadar çalışırım. Sonra gene sabah kütüphaneye giderim. Böyle bir rutine çevirmiştim ben geçen kurulda bunu. Bu sefer de öyle yaparım diye düşündüğüm için galiba saldım kendimi, bilmiyorum. Öyle. Şimdi ufak kahvaltı yapacağım. Devam edeceğim çalışmaya. Arkadaşlar her ne kadar göstermeyi sevmesem de estetik durması için çabaladığımdan dolayı kahvaltımı göstereceğim. Yulafımı bulamadım bu arada. Sadece bunları yiyeceğim o yüzden. Yeniden merhabalar. Şu anda saat 6 oldu. Ben 5'e kadar yaklaşık bir 3-3,5 saat arasında çalıştım. Şey oldu. Şu bahsettiğim kalın fasikülden fizyoloji, biyofizik ve acilin ezberlerini yaptım. Oralar biraz detaysızdı. Ama çıkmışlarla paralel hazırlandığı için oradan çalışmayı tercih ettim. Her neyse işte diğer biyokimya özetini de şu anda bitirdim. Bayağı yeri ezberlemişim. Okurken aklıma geldi zaten. Şimdi biyolojiyi de okuyacağım. Ardından gece de son 2-3 yılın çıkmışlarına bakarım. Yarın okulda da kalan çıkmışları hallederim ve laboratuvar sınavlarının, pratik sınavlarının çalışmasına yarın başlarım diye düşünüyorum. Bugünlük böyleydi. Şu anda saat 8, laboratuvar dersine gidiyorum. Ya ben lisede zaten bu saatlerde okula gitmekten bıktığım için üniversiteye geçeceğim diye seviniyordum. Abi yine şafak operasyonu gibi okula gidiyoruz. Şu havaya bakar mısınız ya? Aşırı kapalı, soğuk bir hava. Ve ben de çok kalın giyinmediğim için ben götüm dondu gerçekten. Dışarıda da bir tane Allah'ın kulu yok bu arada yani. Herkes serviste falan okula geliyor burası. Biraz daha liselerin olduğu bir bölge.
Yazdığında ne oldu?
Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Şu anda saat 2, ben komiteden çıktım ve üstümü giyinip hazırlanıp dışarı çıkacağım şimdi. Çıkmadan önce videonun kapanışını ve komitenin nasıl geçtiğini söylemek istedim. Arkadaşlar, kurulda önceki yıllara kıyasla hiç çıkmış soru yoktu. Bu yüzden de aklımda kalan kısımlarla maksimum 60 soru işaretleyebildim ve kalan soruları birazcık diğer sorulardan <laughs> yola çıkarak birazcık da aklımda kalanlarla işaretledim ama hiç emin değilim ve fizyolojiden baraj yiyeceğime çok eminim. 13 soru vardı ve emin olduğum sadece 4 tane soru var. Bilmiyorum. Ya bir de ben şey düşünmüştüm. Ara bir komite olduğu için zaten süresi 4 haftaydı. Kolay olur sanmıştım ki önceki yıllar hep birbirini tekrardan sorular sormuşlar ama bu sefer değiştirme yoluna gitmişler, bilmiyorum. Sorularda hiç görmediğim şeyler vardı. Mesela slaytlarda hocanın üstünde durmadığı noktalardan falan da sorular vardı. Yani ben çok iyi beklemiyorum ama diğer komiteye daha farklı bir çalışma yöntemi izleyerek hazırlanmayı düşünüyorum. Bu şekildeydi. Sonra yine görüşürüz. Ben sonucumda yazarım yorumlara.